Birinin yüzü sevgiliye karşıdır. Bu dosttur. Birisi sevgilisinin yüzüne bakar. O dosttur. Bunu ayırt etmeniz için söylüyorum. Sevgilinin yüzüne bakan dosttur. Yüzü, sevgilinin yüzü olan dosta vasıl olmuştur. Dostlar, Allah'ın velileri iki kısımdır. Birisi onların onun yüzüne bakıyordur hep. Dosttur. Birisi ise cemal sıfatı onda tecelli etmiştir. Allah'ın öyle kulları vardır ki onlara bakıldığında Allah hatıra gelir dediği kullar cemaliyle cemallenen, yüzüne bakıldığında o akla gelen, yüzüne bakıldığında Allah'ı zikredilen, yüzüne bakıldığında gözünü ayıramadığındır. Onda Cemal ismi şerifi tecelli etmiştir. Ona bakınca onu görüyormuş gibi olursun. Onu görüyormuş gibi olursun. Ne dedi Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'ı görüyormuşçasına yaşamaktır ihsan. İkincisi ne dedi? Ardından göremesen dahi her daim onun seni gördüğünü hissetmektir dedi. İhsan. O zaman Allah'ın dostları ikiye ayrılır. Öyleleri vardır, onu görüyormuş gibi olursunuz. O cemalde vuslat olmuştur. Öyleleri vardır, yüzü hep ona dönüktür. O da Allah'ın dostudur.